Arkadaşlarım merhaba. Göcek'teyiz, Mavi Tur'dayız, Yassıcalar'dayız. Yassıcalar'daki tekne durumunu gösteren bir az önce kısa bir video çektim. Videomuzun içerisinde bu da yer alacak. Şu anda Göcek Limanı'ndaki ve Göcek koyları içerisindeki toplam tekne sayısının yaklaşık olarak altı bin civarında olduğu söyleniyor arkadaşlar. Emin olun tekne trafiği inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Denizin üzerinde bir otoyol var neredeyse. O durumda kalabalık bir tekne trafiği söz konusu. Yurt dışında yapmış olduğumuz gezilerde özellikle İtalya'da denizde seyahat eden teknelerin bir hız sınırlaması dubalar üzerinde gösterilmişti ve sağ şeritten gidecekler, sol şeritten gidecekler. Denizin üzerinde bir otoban kurulmuştu neredeyse. Benzer bir durum Göcek için de ihtiyaç olduğunu söyleyebilirim. altı bin tekne diyorum. altı bin tekne deyince dikkatinizi çekmek istediğim esas konu buradaki kullanımlarla alakalı olarak. Bir teknede ortalama arkadaşlar dört yüz litrelik atık su, yaklaşık olarak dört yüz litrelik de kullanma suyu tankı vardır. Ortalama genel olarak daha yüksek olan var, daha az olan var ama ortalaması dört yüz litre atık su ve dört yüz litre kullanma suyudur. Toplam sekiz yüz litrelik bir atık su kapasitesi düşünebiliriz. Burada altı bin tekne olduğunu düşünecek olursanız eğer, günde yaklaşık olarak altı bin çarpı dört yüz litre diyecek olursanız eğer iki bin dört yüz metreküp atık su, iki bin dört yüz metreküp de gri su dediğimiz kullanma suyu meydana gelmekte olduğunu kabul edebiliriz. Evet, bazı teknelerde kalan misafirler var. Bazı teknelerde kalan misafir yok. Sadece personeli var. Ama iki bin dört yüz metreküp atık suyun bertarafı, iki bin dört yüz metre gri suyun da bertarafı gerekmekte. Göcek'te yaklaşık olarak özel sektöre ait iki tane olduğunu bildiğimiz, Deniz Temiz Derneği'ne ait iki tane olduğunu bildiğimiz dört tane atık su teknesi var. Toplama teknesi var. Bir de kamuya ait teknelerin olduğunu biliyoruz. Ancak bunların toplam kapasiteleri, günlük kapasitelerini hesapladığınızda en büyüğü altı ton diye biliyorum. dört kere altı yirmi dört ton. Bir günde toplanabilecek atık su miktarı belli teknelerden. Hesapladığınızda çok ciddi miktardaki atık suyun kullanım sonrasında denize deşarj edildiğini söyleyebiliriz doğrudan. Burasının da Göcek'in de koy içerisinde kaldığını düşünecek olursanız, koylardan oluştuğunu düşünecek olursanız atık suyun önemli bir kısmının denize deşarj edildiğini söylemek mümkün. Bunun acilen kontrol altına alınması gerekiyor. Normal şartlar altında sabahleyin uyandığınızda burada atık su teknelerinin tüm teknelerden çeke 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 bütün atık suyu toplamaları gerekir. Böyle bir sahneyle karşılaşmış değiliz. Bizim teknemizden atık su çekildi. Yandaki tekneden çekildi ama diğer teknelerin hiçbirisinden atık su çekilmemiş durumda. Ve denizde de doğrudan deşarj yapıldığı özellikle gecenin geç saatlerinde çok belli oluyor. Çünkü koku problemi meydana gelebiliyor ve atığı da resmen deniz yüzeyinde görebiliyorsunuz. Buraya acilen bir el atılması gerekiyor arkadaşlar. Burası sadece Göcek değil, hemen ileride Söğüt, Bozburun, Selimiye, buralarda da benzer durumlar söz konusu. Dolayısıyla burada bir sahil güvenlik şemsiyesi altında özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve ilgili belediyelerin bu atık suları toplamasıyla ilgili olarak ve döngüsel mantalite içerisinde bu atık suyun toplanarak atık su arıtma tesislerinde bertarafı ile ilgili olarak sistemin çok ciddi bir şekilde uygulanması gerekiyor. Denizlerimizi koruyalım. Ben yaklaşık olarak iki bin yıllardan beri her yıl neredeyse Göcek'e bir haftalığına gelir bir tatil yaparım. Bu tatilde Göcek'in bugüne kadarki bütün gelişme sürecini izlemiş durumdayım. Çok yüksek yoğunluktaki tekne trafiğinin olduğu bu koylarda ister istemez kirlilikle karşılaşmaya başladık. Bu kadar yoğun kullanım az sonra denizdeki canlı türlerin değişmesine sebep oluyor ve özellikle deniz anası dahil olmak üzere pek çok deniz canlısının üremesine sebep olabiliyor ve rekreatif amaçlı olarak denizin kullanılmasını engeller niteliğe ulaşabiliyor. Şu anda Göcek'te böyle bir şey yok. Ancak bu kadar yoğun kullanım ister istemez az sonra olumsuz yönde etkileyecek. Dikkat çekmek için bu videoyu çektim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.